Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. altıncı bölüm değil de yedinci bölümü. Minecraft'ın yedinci bölümü geldi. Bir gün olmadan yedi bölüm. Önümüze girelim. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün videoyu yüklenmiştir. Oyunumuza girelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yine yağmur yağıyor. Hiç şaşırmadım zaten. Kapatıyor yağmur yine acıkmışız ha. Hemen arkadaşlar tarlamıza bakalım. Tarlamız ne durumda? Oo, tarlamız büyüyor arkadaşlar. Ama su gerek. Tamam, su varmış bayağı arkadaşlar. Çok su gerek yok. Evimizi bayağı geliştirdik arkadaşlar. Elmas falan bulduk. Ama nasıl oldu arkadaşlar? Şuna bakın ya. Birazcık pirzola yiyelim. Koyun pirzolası galiba. Yetmedi. Tane. Tamam. Azalıyor zaten yemek zamanı. Baksanıza. Arkadaşlarım da var. Hemen üstte çıkıyoruz. Bunu ne alıyoruz? İki saattir bunu almaya uğraşıyorum.
Hemen alalım. Kıyıl artık. Kayıl lan. Geldi mi? Gelmiş. Bunu fırında kıracağım. Kırsın geliyorum arkadaş. Ne neye kırayım? Nereden indim ben? Ha. Bu kazma bitti mi? Demir kazmamız var. Taş kazmamız var. Burada fırınımız var. Çok iyi. Hemen inelim. İnem. Hadi. Ağaçlarım büyümüş. Ağaçlarımız büyümüş arkadaşlar. Hadi. Çık bir tane. Çık çık. Çıktı bir tane, tamam. Başka çıkar mı? Ağacı yok ettim, çok iyi. İki tane çıktı. Ağaçtan mı dökülmüş bu?
Hemen ağacımızı toplayalım arkadaşlar. Biz hiç acıkmıyoruz nedense ya. Bu kadar çalışıyoruz her gün. Neden acıkmıyoruz yani? Burada uzunmuş ha, güzel oldu. Bir tane ver, bir tane. Bir tane ver. Seni zaten kırmam lazım ben. La? Bize ne verdi? Bize stick verdi. Bize niye stick veriyorsun? Bu arada veriyor mu arkadaşlar? Yeni güncelleme mi geldi yoksa ben mi öldüm? Kırıl. Bir tane çıksın. Bunlar çıkar. Çıktı. Çıktı bunda. Stick verdi bir tane. Güzel. Ağaçlarımız çıktı buraya. Buraya koyalım. Eski yerine koydum bunu da. Bak bu varlık. Tamam. Gücünüz mü? Örümcek sesi bir de. Oradan geliyor ya. Ne ya bak ya. Bunlar biliyor mu aga? Kaç tane vardı orada? sekiz, sekiz, on altı tane, tamam. Güzel, on altı tane toplamışsınız. Bu arada daha çok koyun eti kesme. Ben koyun eti yemiyorum. Koyun eti yemiyorum arkadaşlar. Daha çok koyun eti kesmem için like atmayın yani. Ben koyun eti yemiyorum zaten. Şimdi koyun eti tutmuyorum. Koyun etiyle ben yine vurmam arkadaşlar. Tamam. Şu etlerimizi de alalım. Yani arkadaşlar yani oyuncak eti ya. Ne tek atacağım bak. Uy, bir tane vurdum. Hemen topladığımızın odun, odunları keselim. Hadi.
Hemen üzümüzünü alalım. kırk dört tane gelir bize. Hadi. Kaç eksik oldu? kırk dört tane dedim. altı, sekiz, tam sekiz tane eksiğimiz var. Burada şeyimizi koyalım aga. Ha, etler mi pişireceğiz biz? Çok iyi. Bir tane sana. Bir tane sana. Yanar aga bu yanar. Neyse alalım bir tane. dokuz tane yeter bak. Daha da çok harcattırma bana, tamam mı? Arkadaşlar başka bir videoda yani yağ yaparız. Ondan sonra ok yaparız. Hemen böyle uzaktan yani iskelet gibi öldürürüz arkadaşlar. Biz videonun sonuna gelmişizdir. Bay bay. Bay bay.